Merhaba arkadaşlar. Ee, herkese iyi çalışmalar, iyi günler. Ee, kanalımdaki videolarıma birkaç takipçim e, yorum yazmışlar. Neden video çekmiyorsun diye. Ee, arkadaşlar hem iş yoğunluğundan dolayı hem de e, süreç içerisinde işte baktığınızda videolar eğitim videosu, danışmanlık videosu olduğundan çok da fazla izlenme almıyor. E, bu da tabii e, bizim çekimlerimiz sürecinde biraz enerji kaybımıza yol açıyor. Tabii isteğimizi düşürüyor. Ama tabii ki çektiğim bütün videolar arşiv boyutunda e, eğitim videoları, danışmanlık videoları. İki sene sonra da e, izlediğinizde e, aynı bilgiyi hayatınızda kullanabileceksiniz ve size büyük bir destek sağlayacak. Bir tane takipçi kardeşimle yeni meslek elemanı arkadaşlarımla büyük ihtimal mülakat sürecinde e, mülakata girecek ve meslek hayatına girme sürecinde bir mücadelede bulunacak. Bu mülakatla ilgili videolar çekmiştim zaten. Çekmeye de devam edeceğim demiştim. E, bu süreç içerisinde de bu arkadaşımızın talebi üzerine işte mülakatta ne yapabiliriz, e, hangi kaynaklardan faydalanabiliriz diye sorular e, sormuştu. Ben de cevap yazmıştım aslında e, mesaj olarak. Onun için tekrar bir bugün de mülakat sürecinde olan arkadaşlarımla e, yardımcı olmak adına bir video çekeyim dedim. E, hem de bir video çekmiş, yüklemiş olayım dedim kanalıma. Arkadaşlar bu mülakat sürecinde sizin hem e, ne yazık ki hem tecrübenizi hem mesleğinize bakışınızı, e, meslekle ilgili yorumlarınızı, mesleğe insanın katkılarınızın ne olacağı gibi birçok şeyiniz e, aslında e, denetlenmeye çalışacak ya da öğrenmeye çalışacak. Meslek bakışınızın ne olduğu, e, nasıl yaklaştığınız gibi birçok şeyle karşı karşıya kalacaksınız o kısacık süre içerisinde. E, birincisi hep söylediğim gibi o mülakat sürecinde kendinize güvenin. E, bir meslek elemanı olduğunuzu hiçbir zaman unutmayın. Ve e, muhtaç kesimi çocuk ya da yaşlı ya da e, engelli bireylerimize e, yardımcı olacağınız bir meslek elemanı olacağınızı hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Sizden ilk önce iyi bir meslek elemanı bakışı isteyecekler ya da bunu gözlemlemek isteyecekler. Ama tabii ki e, özellikle Aile Bakanlığımızdaki mülakatlara katılacak arkadaşlar için söylüyorum. Mülakata gitmeden önce Bence sosyal yardımla ilgili yönetmeliklerimizi, işte beş bin üç yüz doksan beş sayılı Çocuk Koruma Kanunumuzun ne olduğunu, işleyişinin ne olduğu, işte kuruluşlara, işte huzurevi olsun, işte e, sevgi evlerimiz olsun ya da e, dezavantajlı gruplarımızın hizmet aldığı, işte e, ÇODEM, yeni olarak ÇODEM değiş, değişti. E, çocuk koordinasyon merkezlerimize nasıl çocuk kabulünün yapıldığı, çocuklarımızı korumaya muhtaç statüde nasıl değerlendirdiği gibi birçok hususta kaynaklarınızı okuyun ve e, mülakat sürecine öyle katılın. E, şimdi gittiğinizde asgari düzeyde tabii Aile Bakanlığı'nda huzurevinde bir yaşın kabulü nasıl yapılıyor? İşte çocuğun koruma muhtaç çocuk statüsünü de, nasıl değerlendiriyor? Hangi şartlar uygulanıyor? Sosyal yardım alacak e, ailelerimize hangi koşullarla değerlendiriyor? Bilgileriyle gitmeniz lazım. E, ama süreçte şunu hiçbir zaman unutmayın. Arkadaşlar biz e, e, muhtaç, e, muhtaç kesim odaklı çalışıyoruz. Müracaatçı kesimimizin daha iyi şartlarda yaşaması ve onun şartlarını insani yaşam koşullarına getirmek için çalışan bir mesleki grubuz. E, korumaya muhtaç statüde olacak bir çocuğun e, ilk önce e, aile yanında bakımını e, gözetmemiz e, gibi ilk bir bakış açımızın olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer koşullar ailenin çocuğunun bakımını üstlenecek şekilde ebeveyn özelliklerinden uzak, yeteneklerinin çok zayıf olduğu, fiziki koşullarının çok kötü olduğu, kesinlikle bir kurum bakımına ihtiyaç olduğu durumları tespit etmediğiniz sürece, eğer çocuk aile yanında ekonomik olarak desteklenebiliyorsa ya da danışmanlık sürecinde işte beş bin üç yüz on beş sayılı Çocuk Koruma Kanunu'nda dedik ki işte danışmanlık tedbiri, eğitim tedbiri, sağlık tedbiri gibi tedbirlerle desteklenerek aile yanında e, bakım ve sorumluluğunu üstlenebileceği koşullar uygunsa e, bu şekilde çocuklarının desteklenebileceği, aile yanında ilk önce desteklenmesinin en önemli koşullardan biri olduğunu bilerek mülakata gitmelisiniz. Orada sizin mülakatta, mülakat sürecinde mesleği bakışınızın ne olduğu, nasıl değerlendirme yapacak, yapacağınız, orada e, vicdani sorumluluğunuzun ne olduğu, mesleki sorumluluğunuzun ne olduğu, e, kurum da görevli meslek olarak kurumsal personel sorumluluğunuzun ne olduğu gibi birçok bakışı, e, birçok bakış açılarınızı incelemeye, incelemeye çalışacaklar komisyonlar. Onun için size söyleyebileceğim en önemli şeylerden bir tanesi, gittiğinizde özgüveniniz yüksek olsun. Siz bir iyi bir meslek elemanısınız ve okuduğunuz akademik eğitiminizde bunu aldınız zaten. O ruhu aldınız. İsterseniz sosyal hizmet uzmanı olun, isterseniz bir psikolog olun, isterseniz bir öğretmen olun arkadaşlar. Ama herkes kendi alanıyla ilgili şeylerden sorumludur. Yani e, onun için bir e, öğretmenin e, eğitim alanıyla ilgili e, muhtaç kesime bir şeyler verebileceği konusunda kendini göstermesi beklenir. Sosyal hizmet uzmanının e, Süreç içerisinde hem aile odaklı hem çocuk odaklı e, süreci koordine etmesi ve süreci hem vicdani hem de mesleki olarak nasıl değerlendirdiğinin nasıl olduğu beklenir. Onun için e, size söyleyebileceğim en önemli şeyler, yani bu tür şeylerin çok fazla kaynakları yok arkadaşlar. Hep bu mesleki tecrübelerle sınırlı. Ama eğer çok kendinizi kafanızı takıyorsanız bir sosyal hizmet merkezine, bir kuruluşa gidip meslek elemanından destek isteyebilirsiniz. Tecrübelerini paylaşmasını isteyebilirsiniz. Ee, size o konuda destek vererek mülakat sürecinde daha güçlenmenizi sağlayabilirler, sağlayabiliriz arkadaşlar. Onun için süreç içerisinde mesleki e, kaynaklarınızı okuyun arkadaşlar. Aile Bakanlığı'ndaki mülakatlarınızda sosyal yardım sürecini, kuruluşlar kabul sürecini, özellikle beş bin üç yüz doksan beş sayılı Çocuk Koruma e, Kanunu'nun sürecinin ne olduğu, çocuğun kurum bakımına nasıl alındığı ya da muhtaç çocuk statüsünde nasıl değerlendirildiği, işte kadın statüsüyle ilgili e, yasalarımızı, kadın konuk evleri koşullarını gibi e, süreçlerdeki bilgi kaynaklarını okuyun ve dolu gidin arkadaşlar. Ben hepinize güveniyorum. E, gittiğinizde kendinize güvenin ve iyi bir meslek elemanı olduğunuzu arkadaşlar göstermeye çalışın. Mülakatta özgüveniniz yüksek olsun. Kendinize güvenin. İnsani tarafınızı hiçbir zaman unutmayın. Çünkü insani e, tarafımızın e, ne kadar güçlü olmasına paralel olarak e, iş hayatımızda aslında daha çok tecrübe ve daha çok başarıyı yakalayabiliyoruz arkadaşlar. Hepinize güveniyorum. Bu mülakatta e, elinizden geldiğince ben size destek olmaya çalışan bilgi amaçlı. E, Messenger'dan e, sayfam var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. İyi bir meslek elemanı, iyi bir insan olan demektir. Eğer iyi bir insan olmayı başarabildiysek, profesyonellik odaklı olarak bunu çerçeveleyebildiysek arkadaşlar çok iyi bir meslek elemanı olma yolunda gidiyoruz demektir. Hepinizi seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Mülakatta başarılar diliyorum.